Ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte benim şarkı videolarımızı izleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz YouTube'a yeni başladığımda işte Street Theater nasıl hileli indirilir onu göstereceğim. Bu Simulator Ultimate hileli indirilir. Telefonda Money Morris oynadım. Bun, bunlar nasıl yapacağım? Evet, bunları göstereceğim. İlk önce şarkı videoma giriyorum. Benim kralım geliyor. Hemen Leyla. Hadi izleyelim. Şöyle şöyle alalım. Ha.
Leyla, Leyla, eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsan derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri geri hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnız bana sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Sor beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Harika arabası. Ya sigara mı o? Bak ya. Dibine sokuyor sigara içerken. Terbiyesizleşmişler ya.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana Mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz. Sonra yine sana beni sev diyemem.
Evet. Burasını çok seviyorum. De. Şimdi. Şimdi. Diğer şarkımıza geçiyoruz. Dolunay. Bunu da biliyorsunuz umarım. Şöyle arkaya alalım. Ha. Bütün şarkılarımı izledim. Dolunay.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra.
Bu arada size bir şey göstereyim mi?
Bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Şöyle arkaya alalım. Bakın. Şöyle ver ya. Bakın ayağa kalkıyor. Kalkıyor, kalkıyor. Kalk lan kalk.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Bakın kural demiyor. Bir de videoda demişti ki yeni videosu atmıştı. Yeni videosunun daha bir tane öncesi böyle amcasına Burger King yiyordular. Böyle hamburger yat. O videoda dedi amcası dedi ki kural ama kural her şey her yer kural ama Enes Batur dediyse Kur'an Kur'an her yer Kur'an. Onu anlamadım. Kur'an mı kural mı? Şimdi burada kural diyor ama Enes Batur gerçekte ise Kur'an diyor. Bence Kur'an olmalı ya.
Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra.
Yine mesaj geldi.
Yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yine bir kal, onu da geçeyim iyi bir var. Zoruna gidenin bile kurar, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, topa, verdiğin gidiyorsan, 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 edebiliyorsan. Günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Oldum bir kere gidiyorsun, yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim havalara, bizi doldursun odalara. Günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Oldum bir kere gidiyorsun, yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim havalara, bizi doldursun odalara.
Bağlı.
Susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Normal vereceğim hayatım versi istediği Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi.
Gitsin sonra var. Zorlama kadere trip atma. Trip atma. Trip atma. Olmaya döneceğim hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Zorlama gitsin sonra var. Zorlama kadere trip atma.
Burada gelecekler kızlar.
Olayım ben.
Gelecek böyle.
Yine ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sobalara.
Olacak ve savaşa kazanacak. Ve savaş var. Ve bu savaşta ölür. Ölür. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Şimdi diğer şarkımıza gidiyoruz. Bu da çok utancı bir video. Justin Bieber. Hazır mısınız Justin Bieber?
Merhaba abiler, sarışınım adım Justin. Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry. Hadi dans edin benim için.
No.
Teşekkürler Justin, artık hayranınım senin. Niyetim iyileştirmek değil öldürmek. Çünkü senin mirasına göz diktim.
Ne yapıyoruz lan manyak? Kocan.
Teyze yapma bize bu işkenceyi. Çok sıcak. Lütfen dur cezası sürükle. Teyze dur biz döveriz Jasmine'i.
Bu çok pişman edici.
Sonunda hipnoz oldu Jasmine. Gelin amatörlerle dövelim.
Neyse arkadaşlar, burada dururum. Böyle videonun devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Böyle bu videonun devamı gelecek. Evet, çok şarkı izlemeyin çünkü on dakikadan çok elim yapmak istemiyorum size. Yani on dakikadan çok video çekmeyeceğim. Bakın sizden bu videodan sonra size bakın sizden çok küçük bir isteğim var. Lütfen bakın, hala iki aboneyiz. Benim kankam daha yeni açtı kanalı. sekiz abone. Hadi bana bir abone olun lan. Lütfen lan. Hadi bir abonenizi göreyim lan. Bari bir kişi üç like olalım lan. üç abone olalım lan. Lütfen lan arkadaşlar. Lütfen lan. Hadi yapabilirsiniz be. Bu videoyu izleyin ve abone olun. Size çok teşekkür ederim. Ve yorum atanlara hepsine, hepsine kalp bırakacağım. Tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay. Oyun adamında kalın.